Evet değerli Bursaspor camiası, İsmail Çokçalış'la alakalı konuyu sizlere anlatmak istedik. Daha doğrusu bu konuyu biz size yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde de bir açıklamayla anlatacaktık zaten. Çünkü geçen sene ortalama ücretini bile almamış ama bu yıl iyileştirme olmasına rağmen ve takıma herhangi bir katkısı olmamasına rağmen, ki yine de hakkıdır, bir şey diyemeyiz yani, kulübümüze ihtar çekti. Paramı almak istiyorum, paramın tamamını almak istiyorum diye. Biz de akabinde arkadaşımızın, futbolcu arkadaşımızın parasının tamamını ödedik. Ve yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir tarihinde de kendince uydurduğu bazı sebepleri, bazı bahaneleri göstererek tek taraflı sözleşmeyi feshetti. Kulübümüzle olan sözleşmesini feshetti. Şimdi yirmi altı Kasım iki Aralık tarihleri arasında altı gün boyunca biz bunu niye açıklamadık? Aslında ilk oturduğumuz zaman, arkadaşlarımızla bunu konuştuğumuz zaman herkesin fikri bunu açıklama yönündeydi. Kamuoyuna bunu açıklayalım. Futbolcumuzun parasını ödememize rağmen bize bu yanlış davranışını herkese söyleyelim ki zaten biz şeffaflık sözüyle geldik yani, ki bu en şeffaf olmamız gereken konu zaten yani. Bunu açıklayalım dedik. Akabinde ailesiyle görüştük, babasıyla görüştük. Bu yanlıştan vazgeçilmesi gerektiğini, bu şekilde Bursaspor Kulübü'nü maddi manevi zarara uğratacağını babasıyla konuştuk. Hatta özellikle kulüp başkanımız Hayrettin Gürgüler iki defa İsmail Çokçalış'ın evine gitti. Babasıyla görüştü. Bu kulüp bu durumun bu şekilde olmasıyla hem kulübümüze hem kendilerinin zararı olacağını, maddi manevi zararı olacağını, camianın böyle bir duruma çok büyük tepki göstereceğini, bunu asla kabul etmeyeceğini kendilerine defalarca beyan etti. Ve bu beyanlar doğrultusunda da babasının da bize bir sözü oldu. Tamam oğlum bu şekilde bir fesih hatası yapmış gibi, yani avukat yapmış olabilir ama biz kesinlikle Bursaspor Futbol Kulübü'ne para kazandırmadan hiçbir yere gitmeyeceğiz. Ee, size para kazandıracağız. İşte imza parasını ben kulübe, işte yüzde doksanını kulübe vereceğim. Bununla da alakalı gerekli bir imza vesaire olabilir gibi aralarında bir sözlü mütabakat oldu. Biz altı gün boyunca bunun herhangi bir şekilde basın ya da diğer yollarla duyurulmadan temiz bir şekilde, yani Bursaspor'a da futbolcunun para kazandırarak gitmesi için altı gün boyunca sadece bu süreci yönettik. Yani herhangi bir dışarıda bir sıkıntı olmasın, işte aile çocuğu yatıştırsın, biz işte sakin kalalım, bir şekilde bir uzlaşma olsun ki Bursaspor burada kaybetmesin. Yani maddi manevi kaybetmesin diye. Ama altı gün sonra bir basında çıkan işte Lisanslardan dolayı lisansı görmeyince işte kulüp tarafından feshedildiği ile alakalı bir haber çıktı. Bundan sonra zaten olay çok bambaşka bir seyre doğru ilerledi. Ben insanların bu kadar bu kadar insanları anlayamıyorum yani. Çünkü bundan bir hafta önce, on gün önce kulüp bir açıklama yapmış. İşte futbolcumuz İsmail Çokçalış'ın parasının tamamı ödenmiştir demiş. Bugün de herhangi bir basında ki çıkabilir de yani. Ben de basın işi yapıyorum. Sonuçta benim de bir medyam var ve bu tür olaylar medyada çok fazla oluyor. Yani yanlış telaffuz oluyor, yanlış anlatım oluyor, yanlış bir aksediş oluyor ya da yanlış haber oluyor. Bu haberlere camianın birdenbire bu kadar sert bir şekilde işte defolun gidin, istifa edin, işte beceriksizler bilmem ne. Arkadaşlar insan karalamak çok kolay. İnsan suçlamak çok kolay. Oturduğun yerden e, beyanat vermek çok kolay. Oturduğun yerden yazı yazmak çok kolay. Gerçekten ya da oturduğun yerden süreç yönetmek de çok kolay. Ama bu ekonomide, bu Türkiye'de e, bahsettiğin olaylar Bursaspor'da hiç kolay değil. Gerçekten yani insanlar bakıyorum işte otuz yıllık kırk yıllık Bursasporluyuz biz böyle bir şey görmedik diyor. Sen otuz yıllık Bursasporluysan Bursaspor bu duruma da siz düşürdünüz. Yani o kızıp ben otuz yıldır Bursasporluyum, ben böyle bir şey görmedim, böyle bir rezillik görmedim. Bizim burada hiçbir rezilliğimiz yok. Biz oyuncunun parasını son kuruşuna kadar ödedik. Burada rezil bir durum varsa bu durum Bursaspor Kulübü yönetiminin değil, futbolcunun rezilliğidir. Bunu açık açık söylüyorum. Çünkü burada yönetimin hiçbir suçu yoktur. O oynamayan oyuncunun bile parasını ödemiştir. Son kuruşuna kadar ödemiştir. Ki bu ekonomik darlıkta, bu zorlukta ödemiştir. Buna rağmen de oyuncu hakkı olmayan bir fesih yapıyorsa hiç kimse kusura bakmasın, bu bizim suçumuz değildir. Yani sürekli kendine otuz yıllık, kırk yıllık, yirmi yıllık Bursasporluklarla yani sürekli bizi böyle istifaya davet eden, sürekli böyle defolun gidin gibi kötü şeyler söyleyenlere de sesleniyorum. Bursaspor'u bu duruma ben düşürmedim. Bizim yönetimimiz de düşürmedi. otuz yıldır Bursaspor'un başında biz de yokuz. Tamam mı? Madem bu kadar kolaydı bu işler, madem bu kadar güzeldi, otuz yıldır bu kulüp niye bu hale düştü o zaman? otuz yıldır bu kulübü bu hale düşürenler neredeler o zaman? İsmail'in çok çalışın parasını öderken aradığımız insanlar neredeler? Bir kuruş para vermeyen, bir kuruş destek vermeyen, bir kuruş motivasyon vermeyen, enerji vermeyen insanlar bizi her defasında istifaya davet ediyor. Asla istifa etmeyeceğiz. üç yılda buradayız. Hiç kimse böyle saçma sapan bizimle alakası olmayan suçlardan dolayı bizi böyle boş boş şeylere çağırmasın. Biz kaos olmasın diye gerçekten artık stabil götürmek istediğimiz için ve kulüp zarar görmesin diye, maddi anlamda manevi anlamda zarar görmesin, bir daha Ali Akman olayı yaşamasın diye altı gün boyunca sabrettik. altı gün boyunca kulüp başkanımız defaatle İsmail Çokçalış'ın babasıyla görüştü. Defaatle sözler aldık ve maalesef bugünü bir basın kuruluşunun yaptığı haberden dolayı bambaşka bir noktaya geldi. Bu konuyla alakalı Bir hatamız varsa affola ama gerçekten kulübümüzden lütfen bir açıklama gelmeden bizi böyle saçma sapan, yani Türkiye'yi rezil edecek şekilde lütfen e, istifaya ya da böyle hakaretlere davet etmeyin arkadaşlar. Çünkü bizim bir suçumuz yok. Suçumuz olduğu zaman yanlış yaparsak, ki biz yanlış yapmayız, bunu kendimiz söyleriz, kendimiz açıklarız. Hiçbir suçumuz yok. Parasını ödediğimiz oyuncumuz bize bunu yaptı. Bu noktada da biz camiayı karşımızda değil arkamızda görmek istiyoruz. Çünkü bu çok rezil bir durum. Buradan Türk futboluna da seslenmek istiyorum. Çünkü bu şekilde bir oyuncu herhangi bir kulüpten akıl oyunlarıyla ya da böyle saçma sapan durumlarla, işte küçücük küçücük oyunlarla gidiyor ve bunu hepiniz görüyorsunuz. Herkesin gözü önünde oluyor bu. Bu oyuncuyu alan gerçekten Türk futboluna ihanet etmiştir. Bu oyuncuyla anlaşan kulüp Türk futboluna ihanet etmiştir. Biz Burak Kapacak olayında böyle bir şey yaşıyorduk. Ben buradan Ali Koç Beyefendi'ye çok teşekkür ederim. Çok güzel bir sözü vardır. Türk futbolu böyle birkaç oyuncunun egosuna kurban olamaz. Bursaspor ya da Fenerbahçe birkaç oyuncunun egosuna kurban olamaz. Siz hiç merak etmeyin. Bursaspor'a o zaman ne maddi manevi ne verilmesi gerekiyorsa, ne olması gerekiyorsa biz onu yapacağız. Fenerbahçe'yi de Bursaspor'u da karşılıklı bu iki büyük camiayı da kar- karşılıklı bırakmayacağız demişti. Ben Ali Koç Beyefendi olan, Ali Koç Başkan'da olan bu tevazuyu, bu doğru futbolu, bu temiz futbolu tüm kulüp başkanlarımızdan rica ediyorum. Lütfen, lütfen Bursaspor'a emeğinin hakkını vermeden İsmail Çokçalış'ı transfer etmeyiniz.